Allah ondan razı olsun. Ebu Said el-Hudri anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve "Ya Resulallah, bana nasihat et" dedi. Resulullah aleyhisselam da buyurdular. Sen takva sahibi olmalısın. Allah'tan korkmalısın. Kötülüklerden elini çekmelisin. Hiçbir suretle kötülük yapmaya meyletmemelisin. Zira takva bütün hayırların toplayıcısıdır. Sen cihad etmeli, nefsine arız olmuş kötü huylarla savaşmalı, onları kendinden söküp atmalısın. Zira cihad, Müslümanların Rabbaniliğidir. Sen Allah'ı çok zikretmeli ve Kur'an okumalısın. Zira Allah'ı zikretmek ve Kur'an okumak, senin için yeryüzünde bir nur, gökte de bir zikirdir. Sen dilini tutmalı, ona hayırlı şeylerden başka bir şey konuşturmamalısın. Zira şüphesiz ki sen ancak bu suretle şeytana galip gelebilirsin. Şanı yüce olan Allah'ın men ettiği ve haram kıldığı şeylerden kaçınmak, aynı zamanda yapılmasını emrettiği şeyleri de yapmak, takva sahibi olmak demektir. Kim ki bu şekilde hareket ederse, bütün hayırları cem etmiş olur. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim ki kölesine tokat atarsa onun kefareti köleyi azat etmektir. Kim ki diline hakim olursa Allah onun kusurlarını örter. Kim ki öfkesini yenerse Allah onu azaptan korur. Kim ki Rabbına mazeret beyan ederse Allah onun özrünü kabul eyler. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet eder. Resulullah aleyhisselam buyurdular. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna ikram etsin. Misafirine ikram etsin. Ya hayır söylesin yoksa sükût etsin. Yala anlatır. Bir defasında biz Sükaoğlu Muhammed'e gitmiştik. Oraya varınca bize, bana çok faydalı olan ve size de faydalı olacak bir haber nakledeyim mi? Dedi. Biz de naklet dedik. Dedi ki, Ebu Rebah oğlu Ata bize demişti ki, ey kardeşimin oğlu, sizden önceki Müslümanlar fuzuli sözden hoşlanmazlardı. Allah'ın kitabı Kur'an'ı okumanın, iyiliği emredip kötülükten sakındırmanın, mutlaka zaruri olan günlük konuşmaların haricindeki her sözü lüzumsuz ve fuzuli addederlerdi.
Sükaoğlu Muhammed daha sonra dedi ki, siz Allah'ın şu sözlerini inkar mı ediyorsunuz? Muhakkak ki sizin üstünüzde amel ve hareketlerinizi murakabe eden hakiki bekçiler, çok şerefli yazıcılar vardır. Ki onlar ne yapıyorsanız hepsini bilirler. İnfitar Suresi onuncu ve on ikinci ayet-i kerimeler. Hatırla ki insanın sağında da solunda da oturup onun amellerini tespit etmekte olan iki melek vardır. O bir söylemeye dursun. Yanında mutlaka hazır bir gözcü vardır. Kaf Suresi on yedinci on sekizinci ayet-i kerimeler. Yoksa meleklerin yazmakta olduğu sayfeleri ne dünyayı ne de ahireti ilgilendirmeyen şeylerle doldurmaktan ve yarın kıyamette bu muzahrafat yığını sayfelerin önünüze açılmasından utanmıyor musunuz? Allah ondan razı olsun. Enes İbni Malik rivayet eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Dört haslet vardır ki ancak müminde bulunur. Bunlardan biri fuzuli söz konuşmamaktır. Bu ibadetin başıdır. İkincisi tevazudur. Üçüncüsü zikrullah'tır. Dördüncüsü de şerir olmamaktır. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre rivayet eder. Fuzuli, lüzumsuz sözlerden kaçınmak, kişinin ahlakının güzel oluşundandır. Lokman Hekim'e soruldu. Öğrenmiş olduklarının özü nedir? Dedi ki, doğru sözlü olmak, emaneti sahibine vermek ve lüzumsuz, fuzuli söz söylememektir. Haysemoğlu Rebi'nin her sabah kalkışında bir kağıt ile bir kalem alarak, o gün konuştuğu her sözü yazdığı ve ezberlediği, akşam olunca da onlarla kendisini muhasebeye çektiği rivayet edilir. İşte zahitlerin ameli böyleydi. Onlar dillerini koruma hususunda her türlü külfete katlanırlar, dünyada kendilerini hesaba çekerlerdi. Esasen bir Müslümanın böyle olması, ahirette hesaba çekilmeden önce dünyada kendisini hesaba çekmesi gerekir. Zira dünyada kendi kendini hesaba çekmek, ahirette hesaba çekilmekten çok daha kolaydır. Yine dünyada diline sahip olmak, ahirette nedamet duymaktan daha kolaydır. Haysemoğlu Rebi ile yirmi sene arkadaşlık eden birisi, bu kadar uzun müddet zarfında ondan hiçbir fuzuli söz işitmediğini İbrahim Teymi'ye anlatmıştır.
Hukema'dan birisi şöyle der. Altı haslet vardır ki cahiller onlarla belli olur. Birincisi, her şeye öfkelenmek, gazaplanmaktır. Gerçekten cahiller her şeye, insana, hayvana, hoşlanmadıkları bir şeyle karşılaştıkları her şeye kızarlar, öfkelenirler. Bu cahillik alametlerindendir. İkincisi, faydasız kelam konuşmaktır. Aklı olan bir Müslümana yaraşan, faydasız söz söylememek, bilakis ya dünyası ile alakalı veya ahireti ile alakalı sözler konuşmaktır. Faydasız, lüzumsuz ve fuzuli sözler konuşmak cahillik alametlerindendir. Üçüncüsü, mahallinin gayrinde ihsanda bulunmaktır. Müslümana yaraşan, malını, mülkünü, servetini faydalı mahallerde harcamak, hiçbir sevabı ve hiçbir faydası olmayan mahallerde harcama yapmaktan sakınmaktır. Malını, servetini faydasız mahallerde harcamak, cahillik alametlerindendir. Dördüncüsü, herkesin yanında sırrını söylemektir. Bu da cahillik alametlerindendir. Beşincisi, her insana itimat etmektir. Her bir insana güvenip sır emanet etmek de cahillik alametlerindendir. Altıncısı, dostunu düşmanını bilmemektir. Müslümana yaraşan, dostunu tanıyıp ona bağlanmak, düşmanını tanıyıp ondan da sakınmaktır. Kişinin baş düşmanı şeytandır. O halde insanoğlunun onun vesveselerine kulak asmaması, aldanmaması gerekir. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle der. Allah'ın zikriyle olmayan her söz boştur. Tefekkür ile geçmeyen her sükût hali gaflettir. İbretli olmayan her bakış bir oyundur. Sözü Allah'ı zikir, sükûtu tefekkür, bakışı ibret olanlara ne mutlu. Evzai de der ki, mümin az konuşur, çok iş yapar, münafık ise çok konuşur, az iş yapar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Beş şey vardır ki münafıkta bulunmaz. Bunlar, dinde bilgi sahibi olmak, dilini fuzuliyattan korumak, güler yüzlü olmak, kalbinde nur bulunmak ve Müslümanlar arasında sevilmektir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. Diline hakim olan, evi kendisine geniş gelen ve kusurlarına gözyaşı döken kimseye ne mutlu.
Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali anlatır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Şöyle diyordu. Akıllı insana yaraşan, geçim hususlarının, ahireti ilgilendiren hallerin ve ailevi meselelerin dışında konuşmamaktır. Aklı başında insan gündüzki zamanını dörde ayırır. Bir kısmında Rabbına münacaat eder. Bir kısmında kendi kendini muhasebeye çeker. Bir kısmında ilim irfan meclislerine giderek dini, dünyevi, ahlaki meseleleri öğrenir. Bir kısmını da dünyevi işlere ayırır. Aklı başında olana yaraşan, haline bakmak, zamanının ehlini bilmek, dilini ve karnını fuzuliyattan ve haramdan korumaktır. Ehli hikmetten biri şunları söyler. Sükûtta yedi bin hayır vardır. Bu yedi bin hayrın tamamı yedi cümle ile ifade edilmiştir. Her bir cümlede bin hayır bulunur. Birinci cümle. Sükût, zahmetsiz, meşakkatsiz bir ibadettir. İkinci cümle. Sükût, mücevhersiz bir zinettir. Üçüncü cümle. Sükût, kuvvetsiz, kudretsiz, hakimiyetsiz bir heybettir. Dördüncü cümle. Sükût, sursuz bir kaledir. Beşinci cümle. Sükût, hiçbir kimseden özür dilemeye muhtaç olmamaktır. Altıncı cümle. Sükût, kiramen katibin meleklerinin rahatıdır. Yedinci cümle. Sükût, kusurlarla ayıpların birer örtüsüdür. Denir ki, sükût, alimin süsü, cahilin örtüsüdür. Anlatıldığına göre Lokman Hekim aslen Habeşli bir köleydi. Bir gün efendisi ona, şu koyunu kes ve en güzel iki parçasını pişirip bana getir, dedi. Lokman koyunu kesti. Yüreğiyle dilini pişirip efendisine sundu. Başka bir seferde efendisi ona, şu koyunu kes ve etinin en fena iki parçasını pişirip bana getir, dedi. Lokman koyunu kesti. Yine yüreği ile dilini pişirip efendisine sundu. Buna biraz kızan, biraz da şaşıran ve her iki halde de aynı parçaları pişirip getirmesinin sebebini soran efendiye Lokman şu cevabı verdi. Temiz oldukları takdirde bedende kalp ile dilden daha güzel iki et parçası yoktur. Pis ve fasit oldukları takdirde onlardan daha fena iki et parçası da yoktur. Hasan Basri Hazretleri rahmetullahi aleyh şöyle demiş: Çok konuşan çok yanılır. Çok malı mülkü serveti olup da onu yerinde ve zamanında harcamayanın çok günahı olur. Ahlakı kötü olan kendisini azaba atar.
Süfyan Sevri şöyle der: Bence suçsuz bir insana bir ok atmak ona dil uzatmaktan daha iyi. Çünkü dil uzatma hiçbir zaman hedefinden şaşmaz. Atılan bir ok ise bazen hedefe isabet etmeyebilir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şöyle dediği nakledilir. Allah'ın zikrin dışında çok konuşmayınız ki kalbiniz kararmasın. Kararmış, yani kasvetlenmiş kalp Allah'tan uzaktır. Fakat siz bunun farkına varamazsınız. Sahabeden birisi der ki, kalbinde bir kasavet, bedeninde bir gevşeklik, rızkında bir kıtlık görürsen bil ki sen mutlaka lüzumsuz, fuzuli şeyler konuşmuşsundur.